Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ayağımızı yorganımıza göre uzatmayı öğreneceğiz. Uzatalım. Yani bütçemize göre yaşamamız gerekiyor ki hayatımız maddi anlamda dengeli gitsin arkadaşlar. Tabii ki bunu ilk başta düşünecek olan siz değilsiniz. İlk başta devleti yöneten kişiler, yani devlet bütçesi olarak düşünecek. Sonra da aileyi yöneten kişiler, yani babalar, baba bütçesi <laughs> olarak düşünecek bunu. Peki nedir yani bu bütçe olayı? Şimdi bir kimse aile ya da topluluğa belli zamanlarda belli kaynaklardan veya yerlerden gelen para vardır. Bir de giden para vardır. Bu gelen paraya gelir denir. Belli bir iş için harcanan paranın tümüne de gider denir. Şimdi siz kazanırsınız, belli bir iş yaparsınız. İşte ben mesela bir öğrencime ders veriyorum veya bir okulda öğretmenimiz çalışıyor, maaşı oluyor veya özel ders sonucunda paranı alıyorsun veya işte YouTube'da ders anlatıyorsun, bir e, reklamlardan gelirin oluyor veya işte e, şimdi üyelikler aktif olacak kanalımızda, işte üyeliklerden gelir olacak vesaire. Bunlar bir gelir oluyor. Benim işte kendi yaptığım harcamalarım, işte faturalar, mutfak masrafları, eşimin, çocuğumun, çocuğumun, benim, evin için yapılan harcamalarda gider oluyor. Şimdi benim maddi olarak kendimi iyi hissetmem için, dengeli yaşamam için gelirlerimin giderlere eşit olması lazım veya en kötü, en kötüsü bu. Gelirlerimin giderlerden fazla olması gerekiyor ki ben pozitife geçebileyim. Yani biraz birikim yapabileyim ya da en kötü ihtimal aç kalmadan hayatımı yaşamam için gelir giderin birbirine eşit olması gerekiyor. Bu ailede böyle. Devlette ise devletin bir kuruluşun, bir aile veya bir kimsenin gelecekteki belirli bir süre için tasarladığı gelir ve giderlerin tamamına da bütçe deniyor. Devlet bazında da işte bunu devleti yöneten kişiler yani bunu düşünecek. Yani gelir gider olayına işte ülkenin bir geliri vardır. İhracattan, ondan sonracığıma işte e, vergilerden, işte efendim faturalardan, ne bileyim özelleştirmelerden, artık neyse yani şu an benim bildiğim bilmediğim bir sürü devletin geliri vardır. Bir de gideri vardır. Mutlaka yani sonuçta devlette de hizmet sağlanıyor. Her bir işte belediyeler bir hizmet sağlıyor, devlet bir hizmet sağlıyor. Bunda bir gideri vardır. İşte bütçede bu gelir giderlerin tamamıdır. Bütçe açık verdi derler veya işte bütçe fazla verdi derler. Bu şu demektir. Açık verdi demek giderler fazla demek. Giderler gelirlerden fazla demek. Bütçe fazla verdi demek gelirler giderlerden fazla demek. Ya bu iyi bir şey. Gelirlerin giderlerden fazla olması iyi bir şey. Ama giderler gelirlerden fazlaysa orada sıkıntı var demektir. Tasarruf ise para veya herhangi bir şeyi dikkatli kullanma, idareli tüketmedir tasarruf. Yani illaki para olmak zorunda değil bu. Mesela suyu da tasarruflu kullanma, elektriği tasarruflu kullanma, Aldığımız defterimizi tasarruflu kullanma, <laughs> tasarruflu kullanma derken bazı öğrencilerimiz iyi olun hocam öğretmenim yazı yazmayalım diyorlar. Hayır öyle değil yani. Hani zarar vermeden olduğu güzel bir şekilde kullanmak yani. Bütçe yaparken önce zorunlu ihtiyaçlarımızı karşılamalıyız. Harcamalarımızı düzenli ve planlı yaparsak tasarruf yapma imkanımız olur. Tasarruf yaparak ileride karşımıza çıkabilecek hastalık gibi acil durumlarda zorda kalmayız ve başkalarına muhtaç olmayız arkadaşlar. Gerçekten muhtaç olmak zor bir durum. Allah kimseyi muhtaç etmesin. Bütçemizi oluştururken önceliğimiz temel ihtiyaçlarımız olmalıdır. Doğru. Temel ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra bütçemiz uygun ise istediklerimizi alabiliriz. Doğru. Bir aileye ait gelir ve gider tablosuna bütçe denir. Doğru. Bütçemiz uygun olmasa da her istediğimizi alabiliriz. Yanlış. Gelirimiz giderimizden fazla ise olduğu zaman tasarruf yapabiliriz. Yani evet yapabiliriz. Doğru. Giderlerimiz gelirimizden fazla olduğu zaman bütçemiz açık verir. Bahsetmiştik. Doğru. Aile bütçemizi hazırlarken planlı olmalıyız. Doğru. Alışveriş yaparken pahalı ürünler almalıyız. Yanlış. Pahalı yani kaliteli ürünler almalıyız aslında. Aile bütçemizi babamız yapmalıdır. Yani aslında baba yapar genelde de hepimiz birlikte karar versek daha doğru olur. Bence buna yanlış diyeceğim. Evet. Anne baba herkes katılması gerekir bence. Alışveriş yaparken reklamı yapılan ürünler almalıyız. Yanlış. İhtiyacımız olan ürünleri almalıyız. Ayağını yorgana göre uzat atasözü bütçemizi en iyi anlatan atasözüdür. Doğru. Ailemizin bütçesine katkıda bulunmak için bir işte çalışabiliriz. Ya yok yok bu yaşta olmaz. Bu yaşta olmaz, yanlış. Bu yaş erken arkadaşlar. Sonuçta siz dördüncü sınıftasınız. dördüncü sınıfta bir kişi dokuz on yaşlarındadır. Yok yani olmaz olmaz. Ya belki köyde olunsa yani kısmi işlere yardım edilebilir ama şehir merkezinde nerede çalışacaksınız yani olmaz yani. Nasıl yani ben çocukken mesela okuldan geldikten sonra eğer ihtiyaç halindeyse e, hayvanları otlatırken işte zararlı zarar vermesin diye mesela işte ekine vesaire tarlaya, komşunun tarla önünde dururdum yani. Ya da meraya salarsın sağa sola kontrol amaçlı olabilir ama e, şehir merkezinde nasıl çalışacaksınız ki yani mümkün değil. Yani olmaz. Veya en kötü ihtimal işte o, oğlum kızım her neyse dersini burada yap işte tavuklara bak ki yani hani yabancı kuş gelmesin alıp götürmesin veya tilki gelmesin tarzında olabilir belki ama köy yerinde şehir merkezinde olmaz. Nerede çalışacaksınız ki yani değil mi? Siz yeter ki derslerinizi yapın. Ee, yani bizler sağlarız ama siz yeter ki üzerinize düşen vazifeyi yapın çocuklar. Biz elimizden geleni yaparız yani. Evet, şimdi ne diyor? Aylık gelirleri yedi bin T L olan iki ailenin giderleri aşağıda gösterilmiştir. Bu, bu giderlere göre soruları cevaplayalım diyor.
E neyi cevaplayacağız ki? Ha, gider beş bin beş yüz, bin beş yüz T L tasarruf ve bunu cevaplayacakmışız. Anladım ben tasarrufu. Tamam, o zaman biz toplayalım. bin, bin, e, bin, iki bin. Neyse hadi şöyle yapayım, hadi uğraşmayalım. Gider altı bin, tasarruf bin T L. İyi be valla. Yani tabi çok eski sorular arkadaşlar. Büyük bir ihtimal sizler büyük sayılarla uğraşmayın diye şu an bu bunu hiçbir şey yapamazsınız. Evet, şu an yani hangi ailede daha çok, daha çok tasarruf yapıyor? Tabii ki Kaya ailesi. İkinci ailenin fatura giderleri neden yüksektir? Ne bileyim yani ben. Demek ki daha az tasarrufu yapıyorlar. Yani neden olabilir? Bireysel etkinlik. Yani az tasarruf yapıyorlardır. Ne bileyim mesela şu var. Bakın tasarruf derken arkadaşlar şimdi şöyle. Mesela işte sizler tabii artık belli bir çocuk yaşta, çocuk yaştasınız, büyüdünüz ama kardeşiniz var. iki yaşında, üç yaşında veya işte daha küçük bebek yaşta. Bebek var yani. Şimdi bu çocuk yani faturayı kısacağız diye bu çocuğu üşütemezsin. Mecburen doğalgazı yapmak zorundasın. Veya gider ısınman neyse yani. Isınma neyse o. Tamam mı? Yapmak zorundasın yani. Belki ne bileyim bilmiyoruz ama Tekin ailesinin belki evi büyüktür. Tasarruf yapmıyordur diyemeyiz ama belki farklı bir şehirde yaşıyordur. Şehre göre dağıtım şirketinin şeyi de değişiyor değil mi? Yani o faturalandırması da değişiyor aslında. Ya bilmiyorum, farklı şeyler olabilir. Farklı şehirlerde olabilirler. E, belli başlı şeylerden ihtiyaçları fazla olabilir ki yani fatura daha fazla gelmiş olabilir, bilmiyoruz. Fatura giderlerini azaltmak için neler yapılabilir? Yani mesela e, daha tasarruflar yapılabilir. Mesela suyu daha verimli kullanma, elektriği daha verimli kullanma. Ne bileyim işte yani bu şekilde yani. Onun haricinde zaten diğerlerinin ücreti sabit. Mesela yani doğalgazı daha yani verimli kullanma. Ev sıcaksa işte yani hani üşümüyorsak hani biraz kısabiliriz gibi. Hani yani bu şekilde düşünülebilir ama üşüyorsan da üşüyelim işte ev soğuk olsun <laughs> ama yani kazak giyeriz üst üste giyiniz bu tarz olmaz yani. Mecburen yapmak zorundasın. Bunlar yapılabilir. Onun haricinde artık telefon faturaları sabit zaten. Bir ücrete bir fatura tarifeye geçiyorsun. O sabit geliyor. Kullansan da kullanmasan da geliyor. İnternet aynı şekilde sabit. Onun haricinde çoğu fatura sabit neredeyse yani. Hangi aile doğal kaynakları bilinçli kullanıyor? Neden? Ama bilinçli bu aile fazla kullanıyor diye bilinçli siz de diyemeyiz ki ama yani bu bence biraz dengesiz bir şey olmuş. Hangi aile doğal kaynakları bilinçli kullanıyor? Biz bunu bilemeyiz. Bakın şimdi şöyle bir şey var. Bu ailenin mesela az sayıda kişi vardır. Bu ailede çok sayıda kişi vardır. E, elbise say- miktarı fazladır. Yıkama fazla oluyordur, çamaşır yıkaması. Bilemezsin bunu. Yani hani bence bilinçsiz kullanıyor diyemeyiz ya buna.
Yani ben buna katılmıyorum. Yani dediğim gibi bilinçli kul yani şimdi şöyle, Tekin ailesinin faturasının fazla gelmesinin sebebi bilinçsiz kullanım diye yapamayız bence. Bu yorum yapamayız. Çünkü başka bilgi olmuyor elimizde yani. Şimdi bu aile faturalar dokuz yüz elli, altı yüz elli, üç yüz T L fazla geliyor diye. Yani dediğim gibi belki mesela atıyorum Kaya ailesi üç kişiliktir. Tekin ailesi altı kişiliktir. iki katı. Yani mesela Tek, Kaya ailesi haftada bir defa çamaşır yıkıyorsa Tekin ailesi belki haftada iki defa çamaşır yıkıyor. Daha fazla çama, bulaşık çıkıyor. Yani e, şimdi daha fazla kişi olduğu için belki aynı anda e, işte atıyorum çocuklar odada ders çalışması gerekiyor. Bebek uyum, uyuyor, işte anne baba televizyon izliyor ya da ne bileyim işte salonda oturuyor. Daha fazla elektrik kullanımı olabilir. Yani bunu bilemezsin. Bir herkes bir duş alsa, kurutma makinesini kullansa, yani bence bu anlamda katılmıyorum yani. Buna katılmıyorum. Çünkü bilinçsiz kullanıyor demek doğru olmaz. Bunu bilemeyiz yani. Bilinçsiz kullandığı için mi bu şekilde veya hani aile sayısı fazla mı olur bunu bilmiyoruz. Aynı konumda olmaları gerekiyor yani. üç kişi üç kişi. Belki o zaman bilinçsiz kullanıyor denebilir. Veya mesela şu olabilir. E, aynı tarz miktarda bir ev. Mesela atıyorum Kaya ailesi iki artı bir yüz metrekare evde oturuyordur. Diğer aile üç artı bir yüz kırk metrekare yüz elli metrekare evde oturuyorsa o zaman ısınma gideri de artar yani. Bakıldığı zaman. Ben ona tam olarak katılmıyorum. Yani dördüncü soru tam iyi bir soru değil. İki aile daha çok tasarruf yapmak için neler yapabilir? E söyledik zaten. E, kullanıma dikkat edilir. Artık bunu tekrar anlatmış. Şurada söylemiştik yani fatura giderlerinde. İki ailenin diğer giderleri neler olabilir? Yani bilmiyorum ki. Mutfak masrafı. O gerçek gıda demiş ona ama. Giyim, kira, temizlik, fatura, ulaşım. Bilmiyorum. Bilmiyorum ki yani. Her şey olabilir. Bilemiyorum. Bir fikrim yok yani. Hani yani başka bir etkinlik. Mesela etkinlik olabilir. Diğer giderler atıyorum çocukların etkinliğe götürme olabilir. O olabilir bak. Diğer giderler çocukların etkinliklere götürme olabilir. İki aile gıda giderini azaltabilir mi? Neden? Azaltamaz. Gıda gideri nasıl azalsın ya? Yani demek o aile o kadar yiyor kardeşim yani. Şimdi aç mı kalsınlar? Zaten yüz lira bir fark var. Gerçekten bunlara göre düşündüğün zaman on bin lira gibi ama şu an günümüzde. Yani bilmiyorum. Yani iki aile gıda giderlerini azaltamazsın ki. O kadar yiyorsun demek ki aile yine. Ha israf etmesinler, tamam, sıkıntı yok. İsraf yoksa o kadar yesinler. Yani gıda da azaltamazsın. Faturalara bakarak hangi mevsimde yaşadığımızı anlayabiliriz miyiz? Neden?
Yani tam olarak anlaşılmayabilir ya. O dönem anlayabilir çünkü kış mevsimi faturaları daha yüksek oluyor. E diğer aydaki bence anlayamayız. Neden? Çünkü belki diğer aylarda da nasıl geldi? Bir en azından bir iki ay böyle verse kış mevsiminde olduğunu ben anlayamayız bence. Yani faturaların dokuz yüz elli T L gelmesi çok oluyor anlamına gelmez bence. Yani ben ona da öyle düşünüyorum. Ben çünkü belki kışın daha fazla gelecek. dokuz yüz elli çok mu yani şu an? Bilmiyorum, belki de biz şu anki duruma göre, mevcut duruma göre düşündüğüm için de böyle. Yani tam olarak anlayamayız gibime geldi bence. Bence anlayamayız. Evet. Yani şimdi şöyle çok net bir soru şey olmadı arkadaşlar. Katılmadığım çok şey var burada. Dördüncü soruya kesinlikle katılmıyorum. Yani onu söyleyeyim yani. Dördüncü soru kesinlikle katılmıyorum. Bir tamam, iki tamam, üç yani söyledik zaten. Ee, ikinci ailenin fatura giderleri neden yüksektir? Bunu da söyledim. İki aile daha çok tasarruf yapmak için neler yapıyor? Söyledik bunu da. İki ailenin diğer giderleri ne olabilir? Teminimizde bulunduk. Yani sekizinci soruya da katılmıyorum. dört ve sekize katılmıyorum yani. Çünkü tam olarak anlayamayız. Yani dokuz yüz elli T L olması çok bir şey değil yani. Bakıldığı zaman yüksek midir onu da bilmiyorum. Diğerlerine bakmak lazım. Diğer bir iki ay verseydi belki olabilirdi yani. Yani tam kış, kış mevsiminde tam faturalar yüksek geliyor, doğru. Çünkü doğalgaz daha çok çalışıyor. İşte elektrik, buna bağlı elektrik, su vesaire geliyor ama yani tam olarak net bilemeyiz bence. Evet. Tamam arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde tüketimi evet, israfı hayır. Bakın her zaman söylüyoruz. İşte biz gıdada tasarruf edelim. E, üçü günde bir defa yemek yiyelim. <laughs> Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey yok. Böyle bir durum yok. Bu, bu, bu sakıncalı. O zaman sağlığımız bozulur. Biz yani yiyeceğiz ama buradaki mantık israf etmemek. Mevzu, mevzu israf etmemek yani. Evet, bir sonraki derste arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.